Başlıyoruz hacı. Cellat denilince aklına gelen ilk şey nedir?
Ölüm.
Kafa kesen siyah başlıklı adamlar.
Ölümcü.
Ölümcü.
Ölüm getiren birey.
Ölüm.
Tavuk kesen.
Şey takıyor, adam öldürüyor işte baltasıyla.
İkinci şey nedir?
Kabadayılar. Celladın geldi oğlum diyen hıyarlar.
TikToker, TikTok.
TikToker cellat geliyor.
Efektli geçişler.
İşte çağımızı
Hay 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 hay. <laughs> Kan var, var mı lan o?
Yok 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 alayım dur.
Onu al oğlum ya. O nasıl yok ya?
Yakalamış bir insan, işte çağımızın gerisinde kalmış bir insan.
Ne bileyim, TikTok geçişi yapmıyoruz ki.
Ben yazıya yeni geçtim kardeşim.
Cellat ne biliyor musun? Bir TikTok fenomeni. <laughs> Ya bunu nasıl bilmiyorsun oğlum sen? Bugün Dalya, seninle bir TikTok kullanıcısı olan Cellat otuz altı isimli Özgür Deniz'e tepki vereceğiz.
Cellatı mı getiriyoruz buraya?
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bunu konuşmuş muyduk? Konuştuysak hatırlamıyorum. Cellat Karslı mı?
Galiba.
Konuşmadık. Evet, evet. Bilmiyorum.
Yani otuz altı random bir sayı mı yoksa Karslı mı harbiden?
Evet, evet yazılır.
Ha. Karslıymış, tamam.
otuz altı neresi?
Cellat otuz altı isimli Özgür Deniz'e tepki vereceğiz.
Evet.
Cellat otuz altı ne abi ya?
Gerçekten.
Cellat otuz altı ne ya?
Kullanıcı adı.
Şimdi sana Cellat'ın en çok izlenen TikTok videolarını göstereceğim. Ondan önce kendisi hakkında birazcık bilgi vereyim sana.
Neden cellat?
Özgür Deniz yirmi bir yaşında Eskişehir'de yaşayan bir TikToker. Instagram'da gitarıyla çektiği cover şarkılarla
Neden cellat mı? Oğlum şey değil mi lan? Özgür Deniz'in soyadı cell...
Soyadı değil mi?
Soyadı cellat değil mi?
Aynen, ben de öyle biliyorum.
Yoksa Özgür Deniz Cellat Niki ile mix olsun diye mi? Soyadı evet.
tanınmaya başlamış.
Hmm.
iki bin yirmi yılında TikTok'a başlamış ve oldukça popüler olmuş kendisi. Bir yılda televizyon reklamlarında oynayan ve markalarla anlaşma yapan bir fenomen haline gelmiş efendim. TikTok'ta şu an dört nokta sekiz milyon takipçisi var ve iki yüz on altı milyondan fazla da beğenisi
Çüş. Helal olsun.
Evet.
bulunuyor arkadaşlar.
iki yüz on altı milyon.
Instagram'da ise bir nokta bir milyon takipçisi var.
Şaka yapıyorsun ya.
Evet.
Aren, senin Instagram'da kaç takipçin var?
bin sekiz yüz mü ne ya?
Şöyle abi istersen önce bir Özgür'ün popüler olmadan önceki Instagram'daki iki cover şarkısına şöyle bir bakalım. Sen de müzikle ilgilenen birisi olarak
O adam ben de ilk kez izleyeceğim ha.
beğenecek misin? Onda.
Beğenirim, niye beğenmeyeyim?
Yaradana kurban. <laughs> Ay niye yazmadın lan ya?
Öyle bir şey çıkıyormuş.
Uyan güzel, aç gözünü, dinle aşığın sözünü.
Ay biliyorum bu çocuğu ya.
Yumuşak bir sesi var.
Vermişim sana özümü, benim ay kızım sultanım dararara.
Çok güzel lan.
Beğendin mi?
Baya güzel ha.
Sen bana nefes, ben sana herkes.
Güzel.
Bir daha gelmem, karşındayım son kez.
Sesi hiç fena değil.
Beğendin mi sesini?
Fena değil, sesi güzel.
Baya güzel bu arada.
Zaten
hafif bir, çok ince bir Oğuzhan Koç
havası aldı.
Aynen.
Evet lan. Aynısını diyecektim ha. Aren abi vallahi ağzına sağlık.
Sızıntısı var.
Aynen.
Evet.
Ama yani daha tabii ki farklı ama baya güzelmiş ya, helal olsun. Cellat otuz altı.
Güzel. Hiç etkilenmedim, kusura bakma.
Bu cellat bak çok güzel şey söyler. Bulutlara esir olduk. Leyla.
Öyle de oğlum.
Ha, hiç etkilenmedim yani.
Sesi normal diyorsun.
Sesi normal. İçerik de çok normal.
Yumuşak bir sesi var Cellat Bey'in. Peki neden Cellat?
Şunu sorayım abi. Cellat'ın
Ya söylesen artık soyadı diye bir tatlıcı adam.
Cover şarkıları dinliyor.
İsmi niye Cellat? Adamın adı ne ya?
Abi dedik ya, hiç dinlemiyorsun.
Unuttu. Hüseyin Korkmaz mıydı? Neydi?
Mesela bu cover şarkılarına bakarak nasıl böyle bir TikTok videosu bekliyorsun?
Seviyor seviyor. İşkence çektirmeye bayılıyor.
Şu an kendisinden. Neler paylaşıyorlar?
Saçmalamıştır herhalde, değişmiştir yani.
Şarkılı, türkülü, danslı.
Yürüyor.
Kafasını kesiyor, ölüyor.
Öyle bir izlenim rakamı verdin ki yani şimdi Epe de çok aşina değilim. O yüzden hiç ön yargısız yaklaşmaya çalışıyorum diyeyim.
beş dakikalık bir TikTok serüvenine hazır mıyız?
Gerçekten beş dakika mı?
Hay hay hay.
Ya bulamadım ya, bulamadım ya. He helelele yazdım, çıkmadı.
Oğlum neydi lan o şarkının adı?
Evet işte ben de biliyorum ama Gelmiyor aklıma.
Dur. Dur. TikTok dönüşüm şarkısı. Bak böyle bir şey yazdım.
ya yazdım.
Bak böyle bir şey yazdım.
hepsini yazdım.
Bekle.
Çıkmıyor. Birisi Wolf Team şarkısı yazdı. Ne alaka? Oyzazele değil lan. H L K Ş A L L. Yok. Midomi de çıkmaz bu remix.
Azdan az çoktan çok gider.
Yok lan yok. O
Yazsana be Efe, azdan az çoktan çok gider TikTok müziği.
Evet lan o o o o. Azdan az gider çoktan çok. Evet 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 evet. evet.
Dur tamam.
Kaybedecek hiç evet tamam Can Bay Volker bak kaybedecek hiçbir şey yokken azdan az gider.
Tamam tamam aldım.
Bagajda son ses bana hiç fark etmez yazlar falan. Kaybedecek hiçbir şey yok.
beş dakika biraz uzun değil mi TikTok için?
Değil.
yirmi saniye değil miydi bunda?
<laughs> Abi Cellat'ın en çok izlenen TikTok videolarının kolajını açacağım şimdi.
Evet, sıradan birisiyim.
Ama en ön sırada.
Vay.
Güzel ama.
Nereden nereye?
Ya ben böyle çok lüks kullanılsın bilmem ne onu pek sevmiyorum.
O zaman seni beş dakikalık büyük bir serüven bekliyor.
Sevmiyor.
Vay.
Geçişler çok iyi.
Allah mı diyelim, oyun mu oynarsa?
Şoklandım. Müzik yapsaydı kardeşim devamdı öyle.
Versene bir. İlkan bir doz alalım.
Oğlum. Yani.
Oğlum ben sana ne dedim? otuz beşten kes dedim. Niye ben sana saniye verdim E oğlum saniye verdim amına koyayım.
Tamam. Ha, sözünü mü istiyorsun sen? tamam,
Sen niye kafana...
otuz beşten kestim tam.
Burası otuz beş değil.
Tamam bir dakika dur.
Yalan söylüyorsun.
<laughs> Yalan söylüyorsun.
Al, al.
Sen, Yalancı.
O, o iyiydi.
<laughs> Ne oluyor kızım sana? Öyle öyle.
Anlamadım yani.
Eski güzel güzel.
Ayarladım ama çok uzun sürüyor.
Ver.
Bu burası mı?
Keyfime şükür derdim yok. Kimseye tutunma kendin koş. Kaybedecek hiçbir şey yokken azdan az gider çoktan çok.
Evet bu.
Ama başında o kaybedecekten
Tamam şey at, evet, kaybedecek hiçbir şeyin yokken azdan az gider oraya al.
Heh, Aynen tamam.
Oradan başlasın. Al bakayım hemen, bekliyorum. O arada ben Bu arada ben chat'i şey yapıyorum.
Tamam.
Kaybedecek hiçbir şey yokken azdan az gider çoktan çok.
Oldu bak.
Tamam oldu tamam.
Masum masum akustik bir şeyler paylaşıyormuş.
Abi eko var.
İşte <laughs> ne yapmış oldu yani? Güzel çekim mi bu? Güzel edit mi? Ne bu?
Editler çok azıcık daha kaliteli olursa, birazcık daha bir iki tık daha aşırı profesyonel durabilir. Kaliteli amatör duruyor diyeyim.
Aile her şeydir.
Evet.
Ailen yanında değilse
Melina'nın onay da geldi bu arada.
Sıfırsın.
Ne oluyor lan? Slytherin değil mi?
Sıfırsın.
Zaten Malfoy'un ünlü sözleridir bunlar bu arada.
Ne oluyor lan? Slytherin değil mi?
Sıfırsın.
Ne?
Onlar senin ellerin.
Ben bunu izledim galiba.
Bacakların. Ayakların.
Ailen seni gerektiğinde korur.
Ö D F C ne ya? Özgür Deniz Fan Kulüp mü?
Fan kulübü. Evet. Ö D C F C nedir?
Ölüm.
Ölüm, dirilme.
Cellat.
Sen de aileni gerektiğinde korursun.
İlginç.
Çok iddialı lan. Helal olsun ha.
Güzel yapıyor zaten. Aynen. Ay ne uğraşıyordur zaten bunlarla. Prodüksiyon yapıyor bayağı çocuk bu arada. Zor yani bunları çekmek.
Çok iyi de durmuyor, çok kötü de durmuyor. Böyle bir, bir şey var ama ya bir şey eksik ama ne onu anlayamıyorum.
Anladım.
Ya mesela ışıklar mı yanlış, kameranın açısı mı tam doğru değil? Belki oyunculuk eğitimi alması lazım çok az.
Kalır yok baba. Kalır yok sadece. Yani bence o konu.
Daha doğru mimik yapmak için. Belki o bana o, o yüzden belki öyle hissediyorum, bilemiyorum yani.
Olabilir.
Bize önce yıldızları gösterdiler, sonra kara bulutları. Başarımızda gözü olanın tükenecek tüm umutları.
Çocuk tarz ama ya bu arada.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Burada dört elementi bükmeyi gösterip avatar olduğunu Cumhuriyet şehrine kanıtlıyor <laughs> falan diyor.
Çocuk tarz ama ya bu arada.
Ya bir şey söyleyeceğim. Şimdi yanlış anlaşılmasın, bir cool gözüküyor değil mi?
Evet valla geldiği nokta bir cool tarafı var gerçekten.
Tarafı var. Evet.
Anadolu kaplanım benim ya.
Bence olay kameramanda.
Ya seksist olacak biraz ama şu erkeklerin kürklü mont giymesi hiç hoşuma gitmiyor.
Yakışmıyor mu? Cellata da mı yakışmamış?
Cellasa da yakışmıyor.
<laughs>
Ne?
Bu ne lan?
Siz istiyorsunuz ki bu çocuk bütün gün kıyafet atsın, dönüşsün.
Nece bu?
Ne anladın mesela şu an bu videoda?
Hiçbir şey.
Anlamadın mı?
Hiçbir şey anlamadım ben.
Direkt
Düşüyor mu diyorsun?
yani.
Anlamaya çalışıyorum ki tepki vereyim ama o kadar anlamıyorum ki şoklandım, böyle izliyorum bak. Hani <laughs> bitti bende. Bu kadar.
Ne var burada, ben anlamadım abi. Ben bir şey görmedim herhalde.
Ya akım bu.
Ne akımı?
İşte bu şey şey <laughs> akım işte nasıl anlatayım bilmiyor ya.
Ne oluyor? Ana dilini unuttu ya. Ana dilini unuttu.
Efe yayında sana TikTok çekecek.
Ne alaka ya?
Şimdi atarlı bir söz söyle.
Bundan sonra kimse hatır beklemesin. Biz o kahveleri yalnız içtik.
Gucci flip flops, fuck it, hitch, bitch, masak.
Biliyorsun ama yani.
Aa, ne yapayım bilmiyor ya. Ya akım ya bu.
Anladık ulan, ne akım?
Akım işte, daha nasıl açıklayabilirim?
Ne aşkı be?
Sen kimsin?
Derdin ne senin?
Yani neden bu kadar fazla izlenilmesi, izlenildiğini anlayamadım. Yani diğer TikToker'lardan ne farkı var?
Anlamadın değil mi? <laughs> Çünkü çok boş baktın, anladım anlamadın yani.
Neydi?
Boş ver, devam edelim.
Açarsın oranı buranı. Kimsenin umurunda olmadı. Prim peşin gözüm
Güzel. Hep güzel yapıyor zaten.
Bu abla fanı mı?
<laughs> Nasıl yani?
Cellat'ın kızı.
<laughs> Ya hayır ya.
Bu B M W sevdası nedir ya?
Ne var oğlum, mis gibi araba ya.
Bence güzel parçalar seçiyor. Üstündekini de beğendim mesela.
Anlamsız.
Güzel parçalar seçiyor derken kıyafet anlamında güzel parçalar mı yoksa arkada çalan şarkılar anlamında mı? Yoksa ikisi soru.
Güzel
Aynı anda mı?
Kaybedecek hiçbir şey yokken azdan az gider çoktan çok.
İyi soru.
Hızlı geliyor bana.
İnsanlar bunu
Ya slime videolarıyla ben bence aynı etki. Böyle izlerken böyle slime videosuna da böyle bakıyorsun. Cool deyip geçiyorsun böyle.
Geçiyorsun, evet.
Bu onun kolu mu? Değil ki.
O kol kimindi acaba?
Kendi, Kendi kolu.
Kendi kolu.
<laughs> İyi anlamadım ya.
Lan o kolla bu kol bir mi?
Akım akım.
Onun kolu.
Ulan onu bisepsi herifin.
Efe Elanur'a leş mi demiş? Ne zaman demişim ben bunu?
Ne?
Allah rızası için ya. Ne zaman demişim ya? Ben mesela bu yorumu anlamadım. Efe bile Elanur'a leş dedi la. Birincisi, ben Elanur'a leş demedim. İkincisi, Efe bile ne? Yani bu ben Elanur'la yakın olduğum için mi Efe bile? Yoksa ben rapten, sen rapten ne anlıyorsun lan anlamında mı Efe bile? Yoksa sen normalde kötü şarkıları beğenirsin. Bu şarkıyı niye beğenmedin anlamında Efe bile mi? Yani ne anlamda Efe bile? Artı leş diye bir şey demedim. Şarkıyı inanılmaz beğenmesem bile ağzımdan leş diye bir kelime çıkmaz benim. Saygısızlık etmemek açısından. Çünkü Elanur neticede benim arkadaşım.
Da yani bilmiyorum, garip garipsin. Yani bunu yazan arkadaş sen garipsin. Garip bir adamsın yani. Götünden uydurma böyle şeyler.
Gösterdiği şey zaten ön kolluk çocuğun bisepsi kadar.
Olur mu ya? Orada çalışmış.
Ya nerede çalışmış Allah aşkına ya?
Şişirmiş bisepsleri.
Ya bırak, After Effects mi kullanmış, ne yapmış?
Adını dahi bilmediğim insanlar beni kendine düşman biliyor. Ben de bu duruma gülüp geçiyorum.
Avatar. Avatar Özgür.
Bunun adı
Çok iyi bu. Bu bayağı iyi.
Sinirim bozuldu.
Chat yine başlayacak şimdi Melina Cellat'ın öz kızı diye.
Efektleri güzel.
Tam bir TikTok şarkısı ya.
Bayağı uğraşıyordur bu arada bunlarla.
<laughs> Ne oldu?
Harman. Gardımıç patlar. Ram ram. Ram ram.
Oh, Porsche geçtik.
Araba seçimleri güzel çocuğum. <laughs> Gacı gelip beni darlar.
Şimdi bu arabaları acaba kiralayıp çekim mi yapıyorlar yoksa direkt garajında var mı diye düşünüyor insan.
Manyak mısın lan? Nasıl garaj? O kadar da değildir yani.
Ben böyle bir şey bekliyordum cellattan işte.
Bu da çok anlamsızdı.
Abi ben bunlara anlam veremiyorum işte. Bunun ne anlamı var ya?
Oğlum slow motion yürüyor.
Na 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 na. <laughs> Dünyanın en anlamsız şeyleri oğlum bunlar. Bu nedir ya?
Ya bunlar çok cringe geliyor bana ya.
Artık
Yapana cringe gelmiyor mu acaba yaparken ya? İşte bizim algımız mı farklı? Onu anlayamıyorum ben. Bana niye cringe geliyor mesela? Ya da onlara da geliyor da ama izleniyor oğlum deyip umurlarında olmuyor mu mesela?
Bu ne? TikTok'ta mıyız hala?
Ha bu şey. dört milyon özel videosu muydu?
Bu arada bayağı büyük video yani.
Prodüksiyon var yani, evet.
Çocuk bayağı kısa film çekiyor ya.
Bu TikTok videosu mu? Oha.
Aa, aa.
Bu sadece bir başlangıç. Ama herkes şimdi.
Ha, bu, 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 bu başarılı duruyor. Güzel bir senaryo var. Fena değil yani.
Heh, nihayet güzel arabalar geldi.
Şu ana kadar sadece bu yaptığını beğendim.
Bunu mu beğendin?
Açık konuşayım, evet.
Bak yine bir cool tarafı var. Çocuk her bir noktada cool'luk bırakıyor, anladın mı? Her bir TikTok'a. Ama yine anlamadım. <laughs> Yemin ederim anlamıyorum. Arkasında böyle çok yoğun bir mesaj var. Benim aklım yetmedi.
Ondan sonra o Baktığı gibi ona baktı.
İyi geliştirmiş ama kendini.
Seni sevdiği gibi onu sevdi. Senin elini tuttuğu gibi onun elini tuttu. Sana değer verdiği gibi ona değer verdi. Her akşam ona iyi geceler dedi. Her sabah ona günaydın dedi. Her gün onu mutlu etti. Onu mutlu ederken aklında hiç sen yoktun. Senin ne yaptığını bilmiyordu. Senin nasıl yerlerde oturduğunu, ne yaptığını hiçbir fikri yoktu. Ama ondan ayrıldı, sen gene ona git mi diyorsun?
Gülmemeliyim, gülmemeliyim.
Ben senaryoyu anlamadım.
Baksana abi ince.
İşte geldi o şarkı be. İlkan. Artık şarkı
Ha ha?
Şarkı artık beynime o kadar işlemiş ki çaldığımda fark etmedim.
Ben senaryoyu anlamadım.
Baksana abi incecik kolu var. Daha deminki nasıl olabilir o ya? Saçmalamayın.
Sürekli arkada aynı müzik çalıyor gibi hissediyorum.
Her omuz attığında kıyafeti değişiyor.
Burada çekimi yapan kişiyi tebrik etmek lazım ya.
Aynen öyle.
Nasıl ya?
Güzel senkron yapıyor abi.
Ama çok emek var be.
Evet, çok emek var.
Vallahi helal olsun.
Valla.
Yemin ederim.
Emek var, beğen geç.
Saygımı kazandı. Helal olsun çocuğa.
<laughs> Hiç kimse. Melina çok iyi abi zaten, bu hep iyi.
Ne bu hareketler?
Bunu da atlattık çok şükür. <laughs> Oh.
Evet, bunu da anlamadık.
<laughs> Mellat. Celina.
Ben bu e, içerikten hiçbir şey anlamadım. <laughs> Bırak tepkim bu.
Niye bu kadar patlamış olabilir bu videolara bakarak?
Hani TikTok içerisinde çok popüler olan şeyleri yakalamıştır. Onlara video çekmiştir.
Hmm.
Yorumunu beğenmişlerdir yani.
Yani bu kadar ön plana çıkmasına sebebiyet veren unsuru anlayamadım ben. Klasik TikToker abi, lüks araba olsun, arkada bir rap müzik işte yüksek baslı bir müzik olsun. Gece olsun, gündüz olsun, bu kadar.
Güzel abi. Ama biraz şarkı da söylese aslında oradan da akar ya. Ama bu da çok güzel emek veriyor.
Evet.
Ee, emeğine saygı duyuyorum. Yurt dışında falan diye yuttursan yutarım yani.
Bazı içerikler güzeldi, bazı içerikler bu ne oluyorum, anladın mı? Hani sürekli aşağı yukarı kamerayı sallıyorsun, git gel yapıyor da olay ne, ne anlatmaya çalışıyorsun tribi var.
Evet.
Hani bir senaryo var mı? Ben mi anlamadım gibi hissettiriyor bana. Bu app'in olayı bu. Senaryoya gerek yok. Böyle sağlı sollu kaydıra kaydıra, iç çek yapa yapa, ağır çekimi al, hızlı çekimi al, bilmem ne yap. Yaklaş uzaklaş budur abi diyorlarsa da demek ki ben TikTok'un olayına aşina değilim de o yüzden bana.
Bakarsam şerefsizim ya.
Neye?
Anlayan anlıyor. Bak bakarsam şerefsizim.
Kaybedecek hiçbir şey yokken azdan az gider çoktan çok.
Ya şu hayatta e, en sevmediğim şey yani da- darlanmak, darlama bayağı abi be.
Garip geliyor diyeceğim.
Müthiş şeyler değil. Hatta bence o çeken çocuğu değiştirsin.
Ha, kameraman.
Evet. Çünkü bazen mesela...
Bak, insanların ekmeğiyle oynuyorsun şu anda.
O zaman çocuk kendini geliştirsin. Elini böyle koyuyor mesela, geliyor. Çocuk böyle hızlı yapmış oluyor. Görüntü yavaş gidip geliyor. Böyle bir uyumsuzluk olmuş.
Anladım anladım.
Daha iyi olabilirmiş.
Kendisinin abi kısa sürede bu kadar büyümesinin nedeni hayranlarıyla kurduğu iletişimmiş aslında.
Hı, Mesela bu güzel bir şey.
Zaten gördük hep, E, videolarında.
Evet. Bu güzel bir şey.
Ö D C F C adında bir hayran topluluğu varmış. Yani Özgür Deniz Cellat Fan Club. Biraz uzun.
Ö C D N L.
Büyük çoğunluğu kızlardan oluşan hayranlarıyla abi tırnak içinde baba kız ilişkisi kurmuş. Burası birazcık enteresan. Hayranları yirmi bir yaşında.
Kaç yaşında bu? Ne babası lan?
Bu çok hoşuma gitmedi <laughs> Burak.
Hayranları ona baba, kendisi de hayranlarına kızlarım diyormuş.
Harbiden doğru anda verdin lan İlkan.
Helal lan sana.
Eee, gelişiyoruz, gelişiyoruz.
Tam bir yaysın Efe, darlanmak nefretlik. Oha lan, bundan sonra bu özelliğimi yay burcuna yıkacağım sürekli.
Yok artık.
Arkadaşlar, Böyle yapacağım mesela. Arkadaşlar biliyorsunuz yay burcu olduğum için darlanmaya gelemiyorum falan. Oh be. Bir kozum oldu. Benimle alakası yok abi. otuz Kasım'da doğmuşum yani abi.
Devam ediyorum.
Mute'u aldım sandım yanlışlıkla.
Ben de mute'ladın sandım.
Söylenenlere göre- Söylenenlere göre bu durum ilk kez bir canlı yayında birisinin babamı kaybettim ve senin yayınında iyi hissediyorum, sana baba diyebilir miyim diye sormasıyla başlamış.
Hadi.
Daha sonra hayranları ona baba, o da hayranlarına kızlarım der olmuş.
Ha.
E, güzel hikaye.
Aynen.
Tıpkı bir baba gibi kimi zaman kızlarını uyaran, azarlayan videolar çekiyormuş arkadaşlar.
Hikayesi güzel.
Tamam, tamam. Güzel hikaye.
Tamam.
Güzel güzel.
Hikayesi okey.
Tamam, ben içmesinde.
Evet evet. tamam.
Cellat otuz altı.
Cellat otuz altı.
Adamsın diyorsun.
Adam.
Evet, adam. Teşekkür ederiz.
Yanlış ya. <laughs> Öyle bir şey olması yanlış yani. Kötü, gerçekten kötü etkili olabilir yani.
Durdurulması gerekiyor arkadaşlar. <laughs> Hani böyle devam edemezsiniz.
Bu işin sonu.
<laughs> Bu işin sonu hiç hayırlı değil, ben size söyleyeyim.
Birilerine iyi örnek olma, birilerine koruma kollama amacı gütmesi güzel.
Hani kendince birilerine psikolojik olarak destekte, yardımda bulunduğunu düşünerek belki de bu olaya başladı. Sonra bu olay çok büyüdü ve onun kontrolünden çıktı. O da şimdi aynı şeyi kendince devam mı ettiriyor? Belki bunu kullanıyor ya da belki de kullanıyormuş gibi gözüküyor ama amacı kullanmak değil. Tamamen olaylar böyle gelişti. O da aynı şekilde belki devam ettiriyor. Yani bilemiyorum yani.
E, hayranlarıyla abi kurduğu iletişim çok eleştiriliyor bir yandan da. Bir topluluğun parçası olmak isteyen küçük çocukların zaaflarını oynadığı konuşulanlar arasında. E, bu iletişimin bir zararı olur mu küçük çocuklar için?
Kötüye kullanmadığı sürece Bence bir Zararı yok abi.
zararı yok. Bu tür konular, ailevi ilişkiler vesaire gibi konular, onlarla yaratılan ikili ilişkiler yanlış yerlere gidebilir ya. Bilmiyorum, çok da bilmiyorum, çok şey yapmayayım da bana çok doğru gelmedi.
Kafam allak bullak oldu şu anda. Yani inanamazsın. Ne, ne kadar çok kafamın karıştığına inanamazsın yani.
Cellat ne hissediyor? Ben biraz oradayım. Sonuçta yaşı küçük insanların bizi takip ettiğinin farkında olmalıyız.
Ona göre hareket Nasıl
Buna göre hareket etmeliyiz. Yani egomuz tatmin oluyor.
Ya hepsini geçtim. Cellat'ın da yaşı küçük ki. O da yani çok benim bildiğim kadarıyla yaşı büyük değil. iki binli iki bin birli falan değil mi? Belki daha küçüktür hatta yani.
Hiçbir fikrim yok.
yirmi iki yaşındaymış.
Kaç oluyor lan? doksan dokuz, doksan dokuz, iki binli.
beş Haziran doksan dokuz Kars Sarıkamış'ta doğmuştur.
iki binli yani.
Benim şivem kaydı bir dakika.
Ha doksan dokuz tamam okey.
Diyorsa da mesela ona göre tatmin olmalı.
Evet.
Hani o, o nasıl ediyor? Onun psikolojisi ne durumda? Ben onu daha çok merak ediyorum.
Evet. Diyelim ki abi sen Cellat'ın arkadaşısın. Best friend. Ona mesela neler söylemek?
Kızı mıyım peki Cellat?
<laughs> Yok.
Cellat'a baba diyebilir miyim?
Cellat senin baban.
<laughs> Dalia koptu.
Ne söylemek isterdin arkadaşına?
Kameramanı değişti.
Ya hayır, onun dışında ya.
Oğlum yapma şöyle şeyler. <laughs> Oğlum çekme şöyle şeyler.
Abi git maaşlı bir işe git, ne yapıyorsun ya?
<laughs> Oğlum sana baba diyenler varmış, sen hayırdır? <laughs> Aynen böyle bir arkadaş olurdum yani.
Yaptığın iş senin severek yaptığın bir iş mi? Evetse helal olsun, devam et o zaman. Zaten insanların yaptıkları işler üzerinden eğer böyle çok zararlı olacak ya da birini kötü etkileme potansiyeli olan işler değilse bu insanlara bir şey söylemeye hakkım zaten yok benim.
Böyle devam et derim ya. Adam artık kendi yolunu çizmiş zaten. Artık yakışıklı da bundan olur bir diziye miziye filme de bir kapak atar büyük ihtimal.
Cellat, ben seni çok anlamadım. <laughs> Cool bir tarafın var. <laughs> Kesinlikle kabul ediyorum.
Evet.
Videolara da çok emek veriyorsun. Bu kadar.
Nasıl bir hareket? Garip hissetmiyor musun derdim mesela. Sonra yok abi ne hissedeceğim lan bak bu kadar para kazanıyorum dedim de gel o zaman.
Bana da öğret. Oğlum bana da öğret biraz ya. Peki Dalya'cığım, bugün de Cellat'ı konuştuk. Buradan kendisine de sevgilerimizi...
Baba, <laughs> sevgili baba.
Babamıza sevgilerimizi iletelim. Gerçekten de kısa sürede hızlı yükselen bir arkadaşımız kendisi. Başarılarına devamını dileyelim efendim. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın. Bay bay.